Hepinize merhaba arkadaşlar. İnovasyon ve Liderlik Topluluğu YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Beslusu Topak. Dumlupınar Üniversitesi Endüstri Mühendisi üçüncü sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda topluluğumuzun sponsorluk ve reklam koordinatörüyüm. Bugün Astro Kampüs'teyiz. Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün e, ilk durağımız e, Neptün Bloğu. E, şimdi size hemen imkanlarından bahsedeceğim. Üç kapaklı bir dolap bizi karşılıyor öncelikle kapımızdan sonra. E, gayet geniş, e, birçok e, eşyamızı barındıracak bir dolap. Aynı zamanda Neptün'e özel, yani birçok bloğun farklı farklı imkanları var. Neptün'e özel bir bulaşık makinemiz var. Dolaplarımızdan sonra mutfağımızda davlumbazımız ve ocağımız mevcut. Aynı zamanda bir mini buzdolabımız var gördüğünüz üzere. Sonrasında e, ışıklı bir ortamda ders çalışabilme imkanına sahip oluyoruz. Öğrenci arkadaşlarımızın bulunmaz bir fırsatı aslında. Aynı zamanda bir tane de televizyonumuz mevcut. E, tam koltuğumuzun karşısında. Şimdi banyomuza geçelim. Kütahya imkanları dahilinde bulabileceğiniz en güzel <laughs> banyolardan birisi kesinlikle. Duşakabini mevcut. Aynı zamanda e, lavabonun altında da deterjan ve havlularımızı koyabileceğimiz de bir alanımız var. Dairemiz aynı zamanda yerden ısıtmalı bir daire. E, Kütahya biliyorsunuz ki çok soğuk bir il. E, ben de daha öncesinde e, bu dairelerde kaldım. Hiçbir ısınma problemi de yaşamadım. Onu da belirtmek isterim. E, dışarıya baktığımızda pencereden dışarıya güzel bir manzara karşılıyor bizi. Buradan bu şekilde görebilirsiniz. Şimdi e, bu bahçeli dairelerin e, tanıtımına geçeceğiz. Şimdi de Astro Kampüsümüzün ilk durağı olan Neptün Bloğu'nun dairesinin tanıtımına geçeceğiz.
Bloklarımız gayet güvenilir, çiple açılıyor. Şimdi gelin dairemizi gezmeye gidelim. O gösterdiğimiz güzel manzaranın dairesinin çekimindeyiz. Burası Venüs A blok. Ee, bir bahçe karşılıyor bizi öncelikle. Ee, en büyük imkan da bu aslında. Bu bahçede arkadaşlarınızla birlikte çok eğlenceli, güzel vakitler geçirebilirsiniz. Aklınızda ısınma problemi belki belirecektir. O bir soru işareti olacaktır ama Astro Kampüs'ün en e, iddialı olduğu konu aslında ısınma problemi çekmemek. Eksi on beş derecelerde bile asla ısınma problemi çekilmiyormuş. Bunu da teminatını aldık. Şimdi gelin evi ge- gezelim. Evet, bahçe katımızdan sonra bizi oturma alanımız karşılıyor. Oturma ve mutfak alanımız daha doğrusu. E, Venüs'ün dizaynı e, Neptün ve diğer e, bloklara göre daha farklı bir dizayn aslında. Daha sade. E, iki kişilik güzel bir koltuğumuz var. E, bu tarafa döndüğümüzde ise yine karşısında bizi televizyon karşılıyor. Televizyonun altında da bir komodinimiz mevcut. E, burada bir e, aslında ada Amerikan mutfak tarzında bir mutfak dizaynı var, tasarımı. Yine e, belirttiğim gibi diğer e, Neptün bloğunda e, çamaşır makinesi olan e, bina, binalarda bulaşık makinesi olmuyor. Bu tarz böyle değişiklikler olabiliyor.
Şimdi de yatak.
Yatak odasına geçelim. Yatak odasında yine dolabımız, masa ve sandalye, yine yatak olmak üzere imkanları mevcut. Ee, en büyük e, sıkıntısını çektiğimiz yatağın yanında fiş olma sorunu var. Ee, buna da güzel bir çözüm bulmuşlar. Ee, yatağın yanında hemen fişi var ve yine rafları var. Ee, birçok e, eşyanızı yine koyabileceğiniz bir yer. Astro Kampüs'ün bize sağladığı en büyük imkanlardan birisi de evcil hayvanlarımızı asla unutmaması. Bahçeli dairelerini özellikle evcil hayvanları olan e, öğrenciler tercih ediyor.
Şimdi Astro'nun kampüsünün son durağındayız. Mars bloğundayız. Mars bloğu aslında Astro Kampüs'ün göz bebeği. İlk kurulan blok Mars bloğu. Burada da aşağıda gösterdiğimiz gibi çamaşırhane haricinde bulaşık makineleri var. Ekstra olarak mikrodalga mevcut. Yine televizyon ve koltuk var. Koltuğumuzun ekstra bir özelliği var. Açılabilir, kapatılabilir özelliği var. Şimdi odaya geçelim. Odamız yine yatak, dolap, masa olmak üzere aynı imkanlara sahip. Bu sefer dolabımızın önünde bir ayna var. Bugün Astro Kampüs'ün bize sağladığı ev sahipliği için çok teşekkür ederiz. Diğer kalan imkanlardan bahsetmek üzere Berkay Bey'e sözü bırakıyorum.
Evet, arkadaşlarımızın da ifade ettiği gibi Astro Kampüs, üniversiteye olan yakınlığı, güvenliği, öğrencilere özel olması gibi özelliklerin yanı sıra yıl boyunca kiracılarına özel düzenlediği mangal partileri, tanışma partileri, halı saha turnuvaları gibi özelliklerle de kiracılarının gönlünde taht kurmuş durumda. İnovasyon ve Liderlik Topluluğu'na ziyaretleri için çok teşekkür ediyoruz. Bize web sitemizden, sosyal medya hesaplarımızdan ve iletişim numaralarımızdan ulaşabilirsiniz. Yeni sezonda hepinizi Astro Kampüs'e bekliyoruz.
Çok teşekkür ederiz. YouTube kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve diğer iletişim araçlarımızdan bize ulaşmayı unutmayın. Hoşça kalın, İnoval'le kalın.